Nuray Sancar, iki Mayıs iki bin yirmi beş. Evrensel. İstanbul'un öteki depremleri. İstanbul deprem üstüne deprem yaşıyor. yirmi üç Nisan'daki altı nokta ikilik hakiki deprem, artçıları ile birlikte iki günde çekilip gittiyse bile deprem uzmanlarının turbun büyüğünün yakında geleceğini söyleyenlerle bu iş oldu bitti diyenler arasında ikiye bölünmesinin yol açtığı tahlil artçılığının devam edeceğini bir yana koyabiliriz. Sismik hareketlerin haritaları yoruma açık ve zaten analizler yıllardır sürüyor. İstanbullular için yoruma açık olmayansa İstanbul'un yaşadığı siyasi depremin şiddetini artarak süreyenleşmesi. İ B B'deki ikinci dalga gözaltı ve tutuklamalar, bir Mayıs öncesi evlerden çağrıcı toplamalar, İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından protesto eylemlerine katılanların takibi Çağlayan Adliyesi'ni bir yaşam alanı haline getirdi. Ev hapisleri, adli kontrol, yurt dışı yasağı gibi kategorilere ayrılan cezalarla büyük biraderin denetimi ve gözetimi altındaki nüfus büyüdükçe kentte fişlenmemiş, cezalandırılmamış kişi sayısı azalacak. Kayıtlı nüfusu yaklaşık on altı milyona yaklaşan, hala göç almaya devam eden kentin boşaltılmasını savunan Malthusçu sermayedarlar, rantiyeler ve kimi bilim insanları arasında kentin emeklilerden ve yoksullardan temizlenmesi gerektiğini savunanlar var. Onlarca yıldır deprem korkusuyla disipline edilmeye çalışılan İstanbullular bir finans ve ticaret merkezi haline gelmesi için kentin arazilerinin parsel parsel, adım adım işgalini, hayat pahalılığı, bir fay gibi aşırı yüklenmiş sinirlerinin iflası, barınamamak, kullanılması lüks haline gelmiş yollar, köprüler ve hastane borçlarını karşılamakla ödüyorlar. Bugün Hatay'da depremzedelerin tapulu arsalarına, sahipli zeytinliklere dalan dozerler, depremin yıktığı binalardan kalan araziyi yeni rant sahiplerine dağıtırken İstanbulluları şimdiden turbun büyüğü gelmeden kenti terk etmeye çağıran vicdansızlık, kentlilere şimdiden bir geleceksizlik bahşetmiş durumda. Çünkü İstanbul'un malum geleceği, şehrin bir bölümünü adalaştıracak olan kanalın çeperinde planlanıyor. Seçilememiş İ B B Başkan adaylığını şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak telafi eden Murat Kurum, İ B B Başkanlığı'nın gölge kayyumu olarak da İstanbul hakkında konuşmaya devam ediyor. A K P grup toplantısında Kanal İstanbul gündemimizde yok, hiç olmadı diyor. Ancak Katar televizyonlarında dönen, Erdoğan'ın da içinde bulunduğu helikopterden çekilen reklam görüntüleri planlanan kanalın etrafında konutların yükseldiğini, Sazlıdere'deki su kaynaklarını tehdit eden yapılanmanın alıp başını gittiğini gösteriyor.
Kimi milliyetçilik türünde Kanal İstanbul, Boğaz'ın Montreux Anlaşması'yla bağıtlanan stratejik ve yasal kısıtlarını bypass etme komplosu olarak tartışılıyor. Çünkü Karadeniz'i Rusya'yı çevreleyen ülkelere silah ve üs yığınağı yaparak bir Amerikan gölüne dönüştüren Amerika'nın böyle Türk geçidine ihtiyacı olabilir ve bu da bir güvenlik tehdidi yaratır. Özgür Özel'in İmamoğlu'nun tutuklanmasında Amerika parmağının olduğuna ilişkin yorumları da doğru olabilir. İşin bu kısmını siyaset harpçılarına bırakmak daha iyi. Ne var ki Karadeniz ve Marmara arasında açılacak bir kanalın deprem riskini, su ekosistemlerini, İstanbul'un nüfus yapısıyla kaynak dağılımını etkileyeceği kimsenin uzmanlık alanında olmayacak kadar yaşamsal bir gerçek. Kanal İstanbul uzun vadede Irak'la yapımında anlaşılmış petrol zengini Katar'ın da dahil edildiği Kalkınma Yolu projesinin kritik ve stratejik güzergahlarından biri olarak da öne çıkıyor. İstanbul'un ortasındaki su yollarıyla bölünmüş ada, ticari metaların gelip geçtiği bir açık pazar, uluslararası tekellerin bağlantı ofislerinin yeri, rantiyenin yaşam alanı olarak Orta Çağ'daki Şam ve Bağdat'ın üstlendiği rolü modern zamanda üstlenmiş bir serbest bölge olarak vücut buluyor aynı zamanda. Rusya'nın Montreux şerhinden azade, kimin gelip gideceğine tek adamın ve Amerika'daki kanka başkanın karar vereceği alternatif güzergah. Bu önemli mekanın bağlantı yollarını yapmak için şimdiye kadar harcanan paranın haddi hesabı yok. Hazinede para kalmamışken bile inşaat hız kesmeden sürüyor. Murat Kurum'a sorulacak olursa, ki soruldu, bu binalar sosyal konut olarak yapılmış. Hatta teminat da veriyor. Kurallar çekildi, evler hepsi Türk olan dar gelirli sahiplerine gidecek. Rahatlayın artık. Kentsel dönüşüm sözünü her fırsatta yineleyen, rakiplerini hiçbir şey yapmamakla suçlayan saray iktidarı, adım atacak yeri kalmayan İstanbul'un hala el değmemiş bir bölgesini eş dost müteahhitlere açarak yeniden yapılandırırken, muhtemel depremler için kendi başınızın çaresine bakın diyor. Kirasını ödeyemeyen insanların binalarını sağlamlaştırma işini yapmalarını bekliyor. Toplanma alanları yok. Milyonlarca insanı öyle bir dönemde kurtarma, besleme, yaşatma rezervleri yok. Hiçbir bina yıkılmamışken yirmi üç Nisan'da iletişimin de ne hale geldiği görüldü. Ve İstanbul halkı depremi bir sürü deprem içinde Kanal İstanbul inşaatına bakarak bekliyor. Öyle bir projemiz yok diyor. Hiç olmadı diyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı diyor. İstanbullu'nun gözünün içine baka baka söylüyor. Nuray Sancar.